Merhaba arkadaşlar, Play2Earn Games kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Surviving Soldiers NFT oyununun bir başka bölümündeyiz. Oyuna geçmeden bugün SSG tokeninin fiyatında büyük bir artış oldu. Onun sebebi olan tweetler burada. Oyun takımının yeni bir ekonomik model üzerinde çalıştığı ve daha stabil, daha sabit bir ekosisteme sahip bir oyun için çabaladıklarını görebiliyoruz. Dedikleri gibi oyunun dayanıklı uzun ömürlülüğü, NFT Merger System diye bir şey getirecekler ve para çekme bonusları. Bunları aktif edecekler. Bunların hepsini diğer hafta parça parça oyuna adapte edeceklerini söylemişler tweette. Ve yeni gördüğünüz gibi bir tasarıma sahip olacak oyun. Bence bu çok daha güzel bir tasarım. Şöyle tekrar göstereyim. Tasarım böyle. Yani göstermek istediğim kısaca buydu. Oyun takımı gayet iyi bir yolda bence. Bu tasarımları değiştirerek veya yeni ekonomik sistem, ekonomik modelleri falan dahil ederek oyuna güzel yolda ilerliyorlar. Oyunumuza geçiş yapalım sizlerle beraber. Daha sonra görevimizi yapıp videomuzu noktalayalım. Bu arada göreve geçmeden kanalıma abone olup videoya da like atarsanız sevinirim. Play2Earn Games kanalı, Play2Earn Games isimli ordumuzla göreve gideceğiz. Eğer kazanırsak 71.6 SSG ödül alacağız. %87 başarı oranımız var. Şansımız daha doğrusu. 500 güce sahibiz. Daha sonra 540 güce sahibiz. Görev 500 güç gerektiriyor. Görevimize hızlıca başlıyoruz. Kısa bir süre içinde göreve başlama ekranımız gelecek. Ardından da göreve başlayıp sonucumuzu öğreneceğiz. Evet, görevimize başlıyoruz. Bu tweetler bayağı bir pozitif etki yarattı toplulukta ve tokenin gidişatında. Bence gayet her şey daha güzel olabilir. Gayet de güzel olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi görevde başarılı oldu bu arada. Zaten galiba henüz kaybetmedim zombilerde. İnsanlarda da çok az bir kaybettiğim görev olabilir. Ama orada şansım biraz düşük. Çünkü ordumun puanı bayağı bir yüksekti orada. Gördüğünüz gibi görevimiz bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, bol kazançlar.